Başlayalım mı o zaman?
Ay başlayalım.
Haydi o zaman başlıyoruz. Podyumun açılışını yapıyoruz. Sara Koçoğlu podyumda.
I don't want you to leave me, hold my hand. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look and some self-control. Deep down I know.
Elbisesiyle kavga eden kadın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neye kızdın? Ne dedin orada?
Yürüyemiyorum, takıldım sürekli.
E, süet, kadife birbirlerine aşık dokular bunlar tabii ki.
Uzun elbiseye alışkın değilim ben bir de.
Ayrılmak istemediler doğal olarak. Nereye gidiyorsun?
Ee, kuzenimin düğünü.
Kuzeninin düğünü. Gel bakalım. Ayşenur.
Dekoltesi güzel duruyor yani. Vücut hatlarını çok güzel göstermiş. Ama ben saçını çok kabarık bir şey istedim ve afro bir saç istedim böyle.
Teşekkürler.
Ku- kulağına da iki tane kocaman küpe olabilirdi. Elbisenin tamamen havasını değiştirip başka bir yere götürdü. Güzel olmuş.
Teşekkürler.
Gülşah.
Ya ben yüzüğün dışında hiçbir şeyini beğenmedim Sara. Çok demode buldum elbiseni ve ayakkabılarını.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ezgi.
Ee, ben elbisenin aslında şu üst kısmını beğendim. Kolunun oradan geliyor olması falan güzel ama yırtmacı yani öyle bir hani böyle açık duruyor ki bilmiyorum yani öyle mi durması gerekiyor ama benim hani estetik olarak hoşuma gitmedi. Onun dışında saçların bence açıkken çok daha güzeldi. Arkadaki detay yine bir şekilde görünürdü. Keşke açmış olsaydın saçlarını. Çünkü buralardan böyle indirildiği zaman hiç hoşuma gitmiyor ya da onları da toplasaydın daha güzel olabilirdi.
Teşekkürler.
Nihal.
Ya ben bu elbiseyi çok gördüm. Yani farklı bir şey göremedim üstünde. Ee, sadece bacak dekolteni beğendim. O kol detayını sevemedim. Ya ne bileyim. Yani arkadaşlarıma bakınca sevemedim.
Şimdi tabii e, yine ikinize söylüyorum Melek ve Sara. Cuma şıklığında eskiden abiye giyiliyordu. Yani abiyeler tabii ki burada hmm, güzel abiyeymiş deniyordu. Şimdi abiyenin de bir tık üstü var. İşte aksesuarlarla, tarz, ne bileyim işte danteller vesaire. Yani biraz oyuncaklı oldu iş. Daha e, yüksek moda mı diyorduk? Daha yüksek modaya yönelen bir durum var. Al, alacağınız eleştirilere o yüzden hazırlıklı olun. Genele baktığım zaman söylüyorum. Senin için de geçerli bu. Özden.
Ya Sara çok demode. Yalan Dünya'da Zerrin diye çok demode giyinen bir karakter vardı. O abiye seçse bunu seçebilirdi. Başka bir kombin yapmıştın. Keşke onu giysen, giyseydin daha güzel olurdu. Hani elbisenin üst kısmı gerçekten güzel. O böyle volanlı açılsaydı, yeşil bir tane yine kadife bir bant geçseydi falan belki güzel olabilirdi ama şu an çantan, saçın demode duruyor.
Tanıtımda başka kolye takmıştın, değil mi?
Yani elimden, yani kısa sürede elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım ama bu kadar olabildi.
Hı hı.
Yani yapabilecek bir şeyim yok bu saatten sonra, çıkmış bulundum. Diğer kombini giyecektim ama yani hepiniz, şimdi de cuma şıklığı ilk defa yaşadığım için böyle bir şey.
Bol şans. <laughs>
Normalde hiç abiye kullanmamıştım çünkü ben kendi sezonumda. Ee, hepinizi görünce ben de dedim ki değiştireyim bari falan böyle, öyle oldu.
E tabii yani sizin zamanınızda bu gelenek haline geldi.
Evet.
Ya böyle bir kuralımız yok ama cuma günleri galaya yaklaştıkça illa sizin sayenizde olan bir şey bu aslında.
Aynen, evet. Doğru.
Melek,
Siyah yakışmış, güzel olmuş.
Teşekkürler.
Dedikleri gibi üstü gerçekten çok güzel duruyor. Omuzların falan geniş. Yırtmacın çok açık duruyor. Hani direkt yırtmaç gibi durmuyor. Esnemiş çok fazla.
Esnemek değil de belki bu kadar yukarıdan yaptırdığım için olabilir. Çünkü biraz daha aşağıdan olsaydı belki daha gizli durabilirdi.
Aynen. O yüzden çok açık duruyor sadece.
Ayşegül.
Şey, sesim geliyor. Yani ben aslında hani siyah elbiseleri seviyorum. Bunun sadece biraz daha ama yırtmacı kapalı olsaydı. Demode kısmına girmeyeceğim çok ben çünkü biraz kendimi suçlu hissettim şu an. Ee, Sara başka bir kombin giymişti de ben hani aa, herkes cuma şıklı, keşke sen de diğer üstündeki elbiseyi giysen dedim ama keşke demeseymişim. Bu kadar. Seni ben mi yaktım anlamadım da.
Hmm. Ayşegül'ü mü dinledin?
Yani <laughs> ya sonunda
Ama bence o da
Pişman mısın? Şu anda pişman mısın?
suçlamak istemiyorum. Yok hayır ya, kimseye öyle şey yapamam da e, yani oldu artık, bir kere yapacak bir şey yok
Allah beni kahretmesin.
Hayır, ben sana soruyorum.
yani.
Keşke de diyor musun? Öbürüyle çıksaydı.
Yani <laughs> ama çok kötü oldu bu ya. Şimdi yani çok ayıp
Ama ben sana soruyorum
Hayır,
olacak ona da.
şimdi.
Öykü Hanım daha merdivenlerde sordu Sara. Hani iyi mi falan diye. O da ben dedim güzel falan dedi. Hani cuma şıklığı falan ya dedi, buraya gelir gelmez mi aklına geldi? Ben onu anlamadım yani.
Neyi?
Daha şurada söyledi.
Ha ben diğer kıyafetine göre bunu beğen.
Yok, diğer arkadaşların yaptığı yorumlara göre o öyle bir şey söyledi herhalde.
Evet evet. Yani kötü oldum öyle olunca, kendimi kötü hissettim bir an. Yani <laughs> Sara, Allah beni affetsin.
Peki bir şey soracağım. <laughs> Ne?
<laughs> Allah beni affetsin diyorum.
<laughs> Bütün günah senin Ayşegül. <laughs> Bütün suçu sana yıkıyorum.
Ayşegül, herkes için çıkaracak mısın bu günahı?
Hayır Öykü Hanım, ne münasebet.
<laughs> Tamam, zaten bu cevabı bekliyorduk. Şaşırdık mı? Hayır.
Sara ne giymiştin?
Ee, şey beyaz böyle askılı bir şeyim vardı, gömleğim.
Hı.
Şurası şöyle açık. Hepsini aldım.
Cuma şıklığına olur bir şey miydi?
Yani olurdu, olurdu.
Olurdu.
Olabilirdi yani.
Olur.
Bir şey söyleyeceğim, nasıl olur?
Ayşenur?
Şortunun buraları dantelliydi. Hatta ben onu giy dedim.
Hı.
Sonra dedi ki Ayşegül bunu giy dedi dedi bana. İyi tamam sen bilirsin dedim.
Beni de... Sara yüzde doksan da beni dinlemedin bence. Öyle bir şey yok.
İki Ayşe.
Çiğdem, bir atasözü vardır, kılavuzlu.
Kılavuz karga olur.
<laughs> Biliyorsun değil mi?
Karga çöplüğe, bülbül güle götürür.
Demeye gerek yok hani,
Sen
Ay benle
hatırlatmayalım da.
İki
bana gel.
ilgili yorum yapma.
Ha.
Ayşe kafanı karıştırmış gibi oldu ama keşke beni
Bir tane daha çıktı şu anda.
Yok aman.
dinleseydin.
Yok, kötü değil.
Ha.
Karga çöplüğe, bülbül güle götürür.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, Çiğdem sen
Sen gel ben, beni
Ha.
benle ilgili yorum
dinle.
Ha.
yapmasana. Ya ben gerçekten Çiğdem'in benim üzerimden konulara dahil olmasına rahatsız oluyorum.
Birbirinizi sevmiyorsunuz. Hiç şimdi kıvılcımı çakmayın.
Aa.
Yok yok, ben benim üzerimden konuya dahil olup şey yapıyor yani, fikri yok.
Daha bismillah. Ben sordum, ben Çiğdem dedim.
Ha, yorum fikri yok ama yani.
Fikri yok diyor da
Başka bir şey söylesin.
Hayatım sana göre kimsenin fikri yok ama yani e, o yüzden ben kimi sevip kiminden hoşlanmadığını çözemedim
inanamıyorum artık.
Fikri yoksa zikri var
daha.
O
Benim mi?
anne.
Evet.
zaman Öykü Hanım, fikrim yoksa ben burada hiç yorum yapmayayım. Ee, hiç olmasın.
Bak böyle küsmeleri de
Hayır, benim
Yok yok yok,
yapmayalım şimdi.
üzerimden yorum yapma.
hayır hayır, onu demek istemiyorum. Neden buradayım?
Herkesin bir fikri var.
Demek ki bir fikrim var, bir zikrim
Benim üzerimden yapma.
Herkesin bir fikri, bir şey söyleyeceğim.
var.
Bak burada burada herkesin fikri var, tamam mı?
Hı hı. Fikir neyse zikir de odur.
Herkes fikrini söylüyor ama doğru ama yanlış. Doğrusunu orada öğreniyorsunuz zaten. Burada herkesin bir fikri var.
Yok hani karga marga kılavuz beni gösteriyor. Hani benle muhatap olmasın yani.
Ben sordum. Bir, bir atasözü vardır bilir misin dedim.
Evet.
Bir, yani bir komik şakalar, neşeli falan olsun diye.
Ha şöyle el işaret yaparak sanki böyle bir şey. Hani benim üzerimden
Espri olsun diye
Hani gülek la.
yürüme. Bana espri, bana espri yapma yani.
söylemiştim ama hiç anlamıyorsun. Bu arada
Bak güne güzel başlayalım, gülelim falan diye. Hani bir vardır bilir misin?
ben de o amaçlı söylemiştim ama şunu da söylemeden edemeyeceğim.
Hı.
Eğer şöyle bir kural olmasaydı burada konuşma zorunluluğumuz birbirimizde, sonuçta yorum yapmak zorundayız.
Yavaş.
Mümkün değil ki seninle konuşmak istemezdim. Bundan emin olabilirsin.
Ben de. Ben de.
Dış dış dış.
<laughs> İyi oldu, güldük bari. Neyse, tatlıya bağladık. Çok tatlıydı. Saracığım üzgünüm. Yani artık bir tercih yapmışsın.
Ya.
Sonuçlarına da katlanacaksın.
<laughs> Ama yapmayın böyle Öykü Hanım, çok kötü hissediyorum.
<laughs> Ben bir şey yapmadım, Ayşegül yapmış.
Ay her şeyi Ayşegül yaptı.
Ha, hayır tabii ki. Demek ki sen de onu giymek istiyormuşsun.
Ben...
Dinleme demiştim.
<laughs> Ben bu kadar etkili bir insan olmadığımı düşünüyorum.
Ayşegül sen etkinin farkında değilsin.
Değil mi? Nihal.
Aa, hepimiz senden korkuyoruz.
Style yapıyor değil mi onu zaten şeyini?
Etkinin farkında değilsin.
Hayır. Ya hayır ya.
Dizlerimizin bağı çözülüyor karşında.
Ya öyle bir şey söyleyebilir miyim?
Gerçekten. Ben ağzından çıkacak iki kelimeye bakıyorum o derece.
Öyle bir şey yazmıyor. Ya bir şey söyle.
Blogger styling olduğu için arkada.
Hayır ama cuma şıklığına uygun ol demiştim ben.
Tamam, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ya ben de evet birazcık o düşüncede olduğum için hani yani bir de böyle destek gelince tamam dedim hadi giyeyim bari, böyle bir şeytana uydum çıktım ya.
Şeytana uydum derken <laughs> şeytana uydum.
Şeytana uydum çıktım.
Emoji. <laughs> Ayşegül yapın lütfen.
Ayşegül'ün fotoğrafını koysunlar oraya.
Ezgi.
Şimdi Ayşegül çok vicdan azabı çekiyor ya. Hazır hani jürimizin önüne de gelmemişken diyorum ki gitsinler elbiseleri değiştirsinler.
Ay Ayşegül'e çok yakışır bu elbise kadife.
Tam tarzı aslında.
Ayşegül çok seviyor zaten öyle şeyleri.
Aa.
Peki. Hadi o zaman. Bol şans. Sara Koçoğlu, ayakkabı seksen dokuz lira, çanta iki yüz lira, bileklik kırk beş lira, elbise üç yüz lira.
Hoş geldin Sara.
Gerçekten hoş mu geldim Nurella?
Hoş gel. Böyle yap sen de. Yıl bin dokuz yüz doksan beş. Osman Bey. Şişli. Kaynıyor. Aman ya Rabbim, kadife. Ve o zaman bir şarkı moda. Ah geceler, yorgun geceler, ah geceler, sensiz geceler. Klar vurur seni. Ah.
Hop. Mikrofon yok mu? Solist oldum artık.
Ol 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 ol. Seda Sayan ol.
Sensizliği yaşarken nerelere gideyim? Herkes gülüp oynarken ben senin derdindeyim. Sensizliği yaşarken nerelere gideyim? Herkes gülüp oynarken ben senin derdindeyim.
Neden ah geceler dedim? Sevgili Seda Sayan'ı bir an hatırladım ama yıl doksan beş. Bu şarkı ve klibi var. Klip kıyamet kopuyor. Seda, sevgili Sedacığım da kadife elbise giymişti buraya kadar. Ee, ha, uzun kollu klipte bordo mu yeşil her rengini.
Bordo mu? Bordo.
Ama o, o yıl müthiş bir patlama oldu yani bu kadife. Ne diyorum? Osman Bey Şişli, Harbiye, Taksim geri dön.
Her yerde.
Yani almayanı öldürüyorlar, dövüyorlar yani.
<laughs> Bedava dağıtıyorlar.
Bedava dağıtıyorlar sanki. Seda da klipte giymiş, elbise patlamış.
Patlamış öyle bir.
E tabii ki.
Elbiseyi de Herman var bizim.
Normal.
Kulakları çınlasın. Büyük yani şeydir, büyük bir konfeksiyoncu.
Ondan sonra Seda Sayan kadifesi diye herkesin elinde poşetler. Ve geldik bugün iki bin on beş.
Ay. Kaç sene?
Ağlayacağım galiba.
Kaç sene geçti arada?
<laughs> Ağlayacağım galiba.
On.
iki bin on beş.
Ya Nurella bir şey söyleyeceğim. Ben başka bir kombinle gelmiştim. Hep bu Ayşegül yaptı ya. Hep Ayşegül'ün suçu.
Benim hiçbir şey
Aa, Ayşegül. Aa, tabii ayol, o bizim büyük bir derginin başındaki yani.
Ay, Nur Hanım ben kendini yalnız hissetmesin diye dedim. Ay herkes abiye giymiş, sen de giydirdim.
Yani
Ya yok, şaka bir yana öyle bir şey yok tabii ki de.
Aşk olsun.
e, şimdi tabii ki böyle bu seni tenkit edersen, ederken bunu çok ironik yaptım. Hakikaten varsayalım sen bu elbiseyi giydin, varsayalım o yırtmacın yok. Yani öyle bir şey yapardın ki ben o elbiseyi görmezdim o zaman. Ne demek bu, ne yapmak demek?
Farklı bir şeyler denemek gerek.
Numaralar o bizim. Hani var ya okos pokos numaraları.
Evet.
Bacak görüyorum ve kemik görüyorum. <laughs> Güzel ba- bacakların güzel.
Ama kötü... Aa, o yüzden açtım.
Notumu da verdim zaten.
Teşekkür ederim.
Evet canım, ama güzel bir şey oldu değil mi kızlar yani?
Evet.
Güzel oldu. Yani altıyı da niye verdim biliyor musun? İlk açılışta beş verirsem uğursuz geliyor bana. Benim bütün kötü, çünkü verdiğim kız diyor ki içinden yazıklar olsun kadına diyor. Daha ilk günü, ilk saat niye bana bunu verdi ve kötü enerji geliyor bana. Onun için sana altı verdim canım.
Teşekkürler.
Sara, ben anlamadım yani. Ayşegül'ün suçu ne?
<laughs> Yok hayır.
O mu giydirdi seni?
Yok İvana Hanım, şöyle bir şey var. Ben bunu e, yaptırmıştım. Bu bana sabah geldi buraya.
Evet. Tamam.
E, sonra kızlar şimdi giyindi, artık saat yaklaştı çekim için. Ben de giyindim ama <laughs> kombinim çok farklıydı yani.
Onlara görürken
Sonra onları gördüm, dedim ki ay cuma şıklığı vardı.
lamba
Böyle patladı yani kafamda.
patladı.
E, o kombinle çıkacaktım. Sonra oturuyorduk işte, bekliyorduk çekim için. E, Ayşegül'le konuştuk. Ayşegül'le dedim ki ya bir tane elbise var dedim. Acaba onu mu onunla mı değiştirseydim kombinimi dedim. Nasıl bir şey dedi, anlattım işte. E, bir giy falan dedi, giydim. Güzel olmuş Sara dedi. Ben de ha, bilemedim falan yaptım böyle. O zaman hmm, dedim kalsın. Yani öyle kaldı üstümde. Yani Ayşegül'ün aslında hiçbir suçu yok. Sadece belki de <laughs> kırmamak için bile söylemiş olabilir.
Aa.
Kırmamak için se- söyledin mi değil mi?
Ya, ya şey, ben hani yalnız kalmasın diğer kombininde burada.
Yoksa beğendin hakikaten. Çıplak gelmesin diye.
<laughs>
<laughs> Zaten bir şey giyecek tabii ki.
Neyse Saracığım, demode elbise, yırtmaç özellikle o yırtmaç beğenmedim. Zaten kadife elbise ben çok fazla sevmem.
Ben de.
Tavsiye etmem çünkü en zayıf vücuda bile kalın gösteriyor. Ayakkabı seçin güzel yani. Kalın topunda hoşuma gitti ama ama kalın kalın topuya geldiği kadar neler neler var. Ee, benden alt.
Teşekkür ederim.
Hadi diyelim Ayşegül bu elbiseyi sana giy dedi. Hiç mi aynaya bakmadın?
Ya Kemal Bey baktım. Ya of, o kadar şu an o kadar kendimi kötü hissediyorum ki anlatamam ya.
Ve yani konunun temeline inelim. Zaten bu elbiseyi almış olman hata.
Ya ben şey bunun... <laughs> Şöyle söyleyeyim.
Satın almış olman hata yani.
Ee, bir şey gördüm bir yerde. Aynı modeli diktirdim.
Ne?
Öyle oldu.
Konuştukça batıyorsun.
Aa, aa. Batıyor muyum? Kemal Bey göstermeyin, kalbim inecek
Konuştukça batıyorsun.
Aynanı versene Ivana, aynayı.
şu an. Ya.
Aynam nerede?
Yine insaflı davrandım.
Evet farkındayım. Of. Teşekkür ederim.